Alperen gitmiyor bazen okula.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking oynayacağız. Bu arabaya ne oldu lan? Işınlanıyor geliyor. Bu ne lan, ışınlanan araba? Çok saçma olmuş. Neyse. Devam edelim. Allah dur. Beşinciye mi geldi? Ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı. Kargalar. Tamam, tırla gidiyoruz. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Lan dur dur. Allah çatıya da açar. Böyle park mı olur lan? Benim sesimle korkutur hemen şu arabamla. Ne yapıyorum lan? Anam anam ağladı.
Annemin, annemin de haberi var.
Geri zekalı gibi çarptım ya. Değil misin? Arabalar bir düzgün park etmiş. Bizim bir arabaya bak. Vık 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 vık. Tamam ya. otuz otuz bir para geldi. <laughs> Yani bin otuz üç yüz otuz bin. Ya anam anam anam. Anam kargocu geldi. Polis ne haber abi? Ambulans. Senin yedi ceddini ayağa kaldırırım he. <laughs> Ne diyorum lan anam? Polis var önümde zaten. Ding. He. Bu ne lan? Gold arabası mı? Gold arabası. Bunu böyle ses. Bu kadar mı diyorlar? Bizim araba üç yüz otuz iki basıyor. Allah dur. Şunu. Ben bir tane hamburger alacağım. Burger. Hamburgerciye geldik ya. Hamburgerciye ilk defa gider ben çıkıyorum.
Ertan, iki tane dondurma varmış ama bir tanesini görmemişim.
He. Ver, versene.
Yemeyeceğiz ki.
Ne zaman yiyeceğiz?
Hiçbir şey var. Annem var.
Hı.
Kaybettim. Babanla babam baba babandan para istesene beş lira.
Cheeseburgerimi verin hemen. Video çekiyorum şu an abi, isteyemem.
Ay on lira.
İsmettin değilim.
Arkadaşlar like atın. Her bir like bir T L. yüz bin abone gelirse yüz bin abonemiz ay yüz bin T L'miş olur. Lütfen like atın.
Ya ar <laughs> ar abim şaka yapıyor ya.
Gerçekten bu arada gerçek.
bir T L vermeyiz abi. Bayağı bir veririz.
Öyle değil. YouTube bir şey yüz bin T L veriyor. Biz onlara vermiyoruz. Bizim arkadaşlarımız yani kaç beğeni atarsalar her beğeni bir T L arkadaşlar. Yani siz YouTube'da bir like attınız birisine, o kişiye bir T L gidiyor YouTube'dan.
Videoyu kapatmak isterdim de. Sizi sevdiğim için kapatmıyorum arkadaşlar. Evet. <laughs> İki saatte ancak Allah! Yarış arabası saat. Allah dur dur. Coca-Cola'ya gelir. Anam ağladı ya. Anne. Araba da çok hızlı. Drift attı. Öleceğiz. Aa! Oh! Ne diyor geri? Niye? Dur la dur. Hadi hadi. Dur tamam. <laughs> Gülüşüme tüküreyim. Hayvanla olmuş la bu. Anam ağladı. <laughs> Ya, ya anam ağladı falan diyor. Canım ya. Lan. Araba ters attı la, üç yüz altmış döndü arkadaşlar. üç yüz altmış döndü.
Ya bu gerizekalı ne gördü? He, arkasında karavan var. Hayvan gibi, öküz gibi, ayı gibi, hayvan gibi, köpek gibi, ayı gibi, köpek gibi. Nasıl girdi gördün mü hayvan gibi? Daha yeni bu kadar geçi var. O ne? Dur bekle. Karavanın içinde ayı var. Ebeninki. Lan ben bir şeye basmıyorum ki. Lan, lan gidiyor. Lan dur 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 dur. Allah bismillah. El freni çekmeyi unutmuşum. Tam kamyonumuz da buraya gidiyor. Ah, çok korkuyorum. Anam ağlayacak. Stop. Yes. Geliyorum anne. Video çekiyorum. Al. Anne geliyorum. Dur. Arkadaşlar ben yemek yiyeceğim birazdan. Tamam. Ben yemek yiyene kadar videoyu kapatacağım. Şunu da yaptım. Görüşürüz, tamam. İlk baştan videomuzu beğenin he. Beğenin dedik. Öldük. Tamam. Videoyu da atarım he. Herkes izlesin he. Polis abi. Bak sana laf soruyorum. Ama ciddiysen her şey varım ama dalgaysa manyak şöyle atar. Polis abiye laf. Hadi ben kaçıyorum. Evet arkadaşlar, oyunu beğendiyseniz size nasıl bir oyunun olduğunu göstereyim. İsmi Ka Karpankek ve suratı şöyle. Hemen gösteriyorum. Aa, o Lamborghini. Bunu da yapacağım. Çünkü Lamborghini çok. Lamborghini oldu mu ben dayanamam. Bye. Kardeşim. Lamborghini'yi gördün mü? Vallahi ben dayanamam. Ama evet arkadaşlar, ismini söylüyorum. Şunu sileyim. Evet, bu. Bak şu salladım bu. İşte Ka Car Car Parking. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Like atmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bye. He. O o botaniği kırın. Zil tuşuna yakın. Hatta nükleer bomba gönderin. <laughs> Ne diyorum, hadi bye.